Değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Ben Yasin Yıldız, vatandaşlık öğretmeniyim. Sizlerle beraber küçük bir kesit, dersimiz hakkında ufak bir bilgilendirme yapıp en azından birkaç örnek soruyla dersimizin aslında ne kadar zevkli, ne kadar kolay ve ne kadar yapılabilir bir ders olduğunu sizlere göstermeye çalışacağız. Ve dijital ailesi olarak da sizlerin her zaman yanınızda olmaya çalışacağız. Değerli arkadaşlarım, aslında vatandaşlık dediğimiz ders ortalama 30-35 saat bandında süren ve ÖSYM tarafından sizlere 9 sorunun geldiği bir derstir. Ve buna ek olarak 6 sorulukta bir güncel bilgiler kısmı vardır. Her noktada ben Yasin hocanız olarak sizlere destek olacağım. Ve burada özellikle temel hukuk, anayasa ve idari hukuk olmak üzere 3 tane ana ünitemiz vardır. Ve her üniteden de ÖSYM'nin 3'er adet sorusu vardır. Örnek birkaç tane soru çözümüyle dersin içeriği hakkında da birazcık bilgilendirme yapmış olalım. Ve şunu bilin, Yasin hocanızın bir sloganı vardır. Ve bu slogan gerçekleşene kadar da peşinizde olur. Hep şunu söyleyeceğiz. O sene, bu sene. Haydi bakalım birkaç tane örnek soru çözelim. Bakın ne demişiz? Biri diğerinden veya ortak kökten gelen kişiler arasında kan hısımlığı bulunur. Yani size ben burada kan hısımlığının bir tanımlamasını yapmışım. Buna göre kişi kural olarak aşağıdakilerden hangisiyle kan hısmı değildir? Canlar şöyle yapın. Bir bireyin oluşabilecek hısımlık türleri 3 tanedir. Kan, kayın, suni. Kan hısımlarını seçemedikleriniz. Şıklara bak. Hangisi seçemediğinse onlar kan, seçebildiğin tabii ki kan hısmın olmamış oluyor. Bak bunlar kardeş seçemezsin, amca seçemezsin, torun seçemezsin, kuzen seçemezsin. Baldız seçersin. O zaman bu kan değil. Hocam baldız ne dersen baldız kayındır. Nasıl başlayan bir ilişki? Evlenmeyle başlayan ilişki. Bak kayın ısımlı zaten kayından gelir. Hayatın kayması. Şaka tabii ki. Evliliğin oluşmasıdır. Suni var, o da yapay boyutlu ilişkilerdir. Yani evlat edinmeyle başlayan hısımlıktır. Bir soru daha çözelim. Türk Medeni Kanunu'na göre kişinin hakları nasıl başlar? Değerli arkadaşlarım, sorularda sazan olmamak da lazım. Kişilik ne zaman ya da nasıl başlar dersem tam ve sağ doğum diyebilirsiniz. Ama ben burada kişilik dememişim. Kişinin hakları demişim. Hak diyorsak anne rahmine düşmesiyle. Anne rahmine düşmüş olan bebeğe de cenin denir. Yani cenin olunca tabii ki tam ve sağ doğmak şartıyla aynı zamanda. Evet değerli arkadaşlarım, aslında çözdüğünüz soruların birçoğu ÖSYM'nin benzer sınav sorularıdır. Yani ders çok zevklidir. Beraber, birlikte olursak zevklidir. Ve şunu unutmayın, biz her zaman Dijital Hoca ailesi olarak sizlerle beraber olacak. Ve o sene bu sene olacak. Ve bizler hep dijital ailesi olarak da, Dijital Hoca ailesi olarak da sizlerin yanınızda olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.